Ya başlamamalı ya da bitirmeli güzel sözlüğüyle videomuza başlıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bundan sonraki bütün videolarımıza başlamadan önce güzel sözler paylaşmayı düşünüyorum. İnşallah herkes kendine yararlı olan kısmını alır temennisiyle. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuz gördüğünüz gibi bazı malzemelerimiz var. Bunlar özellikle cam şişeleri değerlendirmeye yönelik bir video olacak bu. Biz Erzurum'a gittiğimizde Erzurum'dan bazı malzemeler aldık. Bunları ne kadar aldık ve bunlardan neler yapacağız diye bir video çekmek istedik. Şimdi hep birlikte görelim arkadaşlar. Erzurum'dan ilk başta şöyle bir malzeme varmış. Yani bu cam şişelerin içine bunu doldurup işte magnet olarak veya masa süsü olarak kullanılan kolonya hazır bir şişesi varmış. Yani biz bunlardan bunlara bölüp içlerine dolduracağız. Onun dışında tabii marka çok görünmesin diye tersten tutacağım. Bu tarz şeyleri yapmak için ne lazım? Silikonlu, sıcak silikon lazım. Tabancasını aldık. Biz bunu 45 TL'ye aldık. Bunu 22 TL'ye almıştık. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra tabii sıcak silikonun çubukları. Bunları da her birini 3.5 TL'ye aldık. Arkadaşlar bunda biraz kazık yemiş olabiliriz. Bir gittiğimiz yerde 15 TL'ydi. Başka bir gittiğimiz yerde 10 TL'ydi. Biz 15 TL'ye aldık. Bir kazık yedik. Ondan sonra şöyle farklı cam kavanozlar da karşımıza geldi. Bunlardan da almak istedik. Bunlardan da ilerleyen zamanlarda belki bir şeyler tasarlayabiliriz. Bunların da 3 tanesi 10 TL. Ondan sonra bu videomuzda belki bu işimize yaramayabilir ama soy ağacı yapmayı düşünüyoruz. Bunun da 50 tanesi 18 TL'ymiş. Küçük küçük mandallar, fotoğraflar falan tutturmak için. Ondan sonra bunun fiyatını hatırlamıyorum ama yünden ip, yani samandan ip. Bunlara kurdale falan yapmak için. Evet arkadaşlar, bunları da belki bir şey kullanırız veya içine süs yaparız diye aldık. Bunların da tanesi 50 kuruş. Bu arada her şey çok pahalanmış. En önemli şey magnet. 20 tanesini 20 TL'ye aldık. Silikon çıktı tekrar. Bunlar da kurdale. Kurdalelerin tanesini 6,5 liraya aldık diyoruz ve başlıyoruz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar silikon tabancamızı açıyorum. Ve kutusunu şöyle bir kenara bırakıyorum. Ondan sonra bu nasıl işe yarıyordu? Şöyle miydi acaba?
Evet arkadaşlar. Üçlü fişimiz de yanımızda hazır. Şunu da buradan kaldırayım. Üçlü fiş de yanımızda hazır. Bunu buraya takıp ondan sonra böyle bunu buradan, evet, silikon tabancamız hazır. Şeyli olması güzelmiş. Yani satan kişi de kaliteli olduğunu söylemişti. Gerçekten güzel bir ürüne benziyor. Açma kapatma tuşu da var. Size bu şekilde yardımcı olabilir. Şimdi biz bunu önce bir açmıyoruz. İlk önce şey yapalım. Magnetlerimizin üstüne nasıl süs yapacağız? Veya daha önemli olanı, şimdi ilk olarak ben şu küçük, şu büyükten yapacağım. Ve kolonyamızı açıyorum. Normal enjektör. Enjektörümüz de bu arada güzel kokuyor. Enjektörümüze suyumuzu çektik. Yani bu da böyle bir tasarım da yapabilirmişiz aslında. Bunun içinde de güzel göründü. Ondan sonra bunu böyle yapıp içine boşalttık. Tam doldurmayacağım arkadaşlar. Ne kadar güzel görünürse o kadar şey yapacağım. Bence biraz fazla oldu. Geri çekelim. Evet. Şimdilik tamamdır. Şimdi ben bunun üzerine farklı bir tasarım yapmayı düşünüyorum. Bunları arkadaşlar kliniğimize veya bize bir şekilde ulaşanlara hediye etmeyi düşünüyoruz. Ben şuradan bir peçete alayım. Şuraya biraz döküldü. Bunları biz kliniğimizde hediye etmeyi düşünüyoruz. O yüzden üzerine kendi istediğimiz şeyler yapıştıracağız. Ben şöyle şuradan yazı kesiyorum. Kanalımızın kısaltılmış ismi olan Torçifi kestim. Toru kesmiştim. Çifi de kestikten sonra Bu arada <laughs> alt kattan ses geliyor olabilir. Bayağı bir yüksek ses yapıyorlar. Televizyonun sesini ben tabi buradan duyuyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde güzel olmadı. Ben tekrar keseceğim. Bu sefer bir bütün kesmeye çalışacağım. Bir bütün kestikten sonra biraz üstünden alayım. Evet. Yazımızı bir bütün kestik. Ve şu şekilde üstüne yapıştıracağız. Tabii onu silikonda ısındıktan sonra en son yapacağımız için şimdi bunu yaptık. Ondan sonra arkasına da bir tane magnet yapacağız da bu magnetlerin düzü <laughs> tersi var mı acaba? Bir buzdolabında denemem lazım. Ya da makinede deneyeyim. Düzü tersi yokmuş. Ondan sonra bunu da böyle buraya yapıştıracağım. Bunu buraya yaptıktan sonra kurdaleyle de fiyonk yapıp bitireceğiz. Deniyorum şu an. Evet, acaba şu üstüne ne yapsak? Üstüne şunlardan böyle yapabilir miyiz? Üstüne öyle yapamayabiliriz. Sadece kurdale yapabilir miyiz acaba? Kurdale de yapamadık. Ya şöyle bundan yapabilir miyiz? Bundan da yapmayalım. Şöyle bir şey düşünüyorum. Acaba iğneyle ipi içine batırabilir miyiz? İpi içine iğneyle batırırsak sürekli koku gelir dışarıya doğru. Yani içindeki kolonya bir nevi de işe de yaramış olur. Bunu deneyeceğim de yapabilir miyim bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başardım. İpi içine yerleştirdim. Şimdi bu ip sayesinde bir katta koku dışarı gelmiş olacak. Evet. Şimdilik şeyi takıyoruz. Makineyi açıyoruz. Silikonumuz ısınsın. Silikon tabancamızın şeyini de taktık. Ama olmadı gibi. Böyle mi olması gerekiyor acaba? Biz her ihtimale karşı şöyle bir tane altına kart koyalım. Masamıza bulaşmasın diyoruz ve böyle bunu buraya yapıştıracağız. Bunu da burasına yapıştırdıktan sonra kurdele yapacağız ve süslerimiz hazır.
Silikon tabancamızın ısınmasını beklerken şunlarda da mum tasarlayacağız. Bundan sonra şuradan aslında şunun köküne bir tane şöyle koyabilir miyim diye düşüneyim. Evet, aslında olabilir. Bir tane de şöyle üstüne pembe bir çiçek koyacağım. Evet. Evet arkadaşlar, silikonumuz ısınmış. Hemen şöyle taşımızın arkasına yapıyorum. Çok fazla olsa bir şey olur mu acaba? Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taşımızı yapıştırdım ama hemen çıktı. Silikonumuz mu acaba tam ısınmamıştı? Olabilir. Tekrar yapıyorum. Yapıştırıyorum. Bu sefer olması temennisiyle, evet. Bu sefer olabilir çünkü elime falan da bulaştı. Bu sefer oldu gibi arkadaşlar. Tabii bu tarz şeyler olacak. Evet, onu yaptıktan sonra bunun üstüne çok az sıkmamız lazım. Yazının yanından taşmaması için, çünkü bu önde görünecek. Bunu biraz daha dikkatli yapıyorum. Ve yazıyı tam ortalamaya çalışıyorum. Ama olmadı. Silikon soğudu. Geciktim. Tekrar çıkartıyorum.
Evet, ikinci denemede taşı yapıştırmıştık. İnşallah bunu da ikinci denemede direkt yapıştırırız diyorum ama çok çabuk soyuyor. Hemen yapıştırıyorum. Şuradan bir kıt göründü. Olmadı arkadaşlar. Şuraları biraz taştı. Buraları tekrar yapıyorum. Evet, bura oldu. Bu tarafı da yapıyorum. Olmadı arkadaşlar. Çok çabuk çıkıyor. Şunun kartımızın şöyle şu kısmını attıktan sonra tekrar deniyoruz. Bu sefer biraz şey yapacağım. Parça parça yapacağım. Bir kısmını yapıp ondan sonra diğer kısmını yapmaya çalışacağım. Olmuyor arkadaşlar. Yapışmadı tekrar. Neden olmuyor acaba? Şöyle o zaman biraz bol sıkalım. Bir tarafı oldu. Diğer tarafta oldu.
Son olarak sıra geldi kurdalemizi, yünümüzü bağlamaya. Tabii arkadaşlar, birinciyi yaptığımız için biraz zorlanarak yaptık. İkincide, üçüncüde artık bu kadar oyalanmayız. Hızlı şekilde birkaç tane yaparız diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar. Birinci magnetimiz bitti. Şimdi yaklaştırıp göstereceğim. Yaklaştırıp göstermeden önce silikon tabancamızı şimdi kapatalım. Ve diğerlerini de bu şekilde yapacağım. Böyle bir süs yapacağız. İsteyen herkes bize yorum yapıp eğer hak ettiği sürece, tabii tortumdan olması lazım. Çok uzaktan yer olursa gönderemeyiz. Bir tane yani çok zaten kendisi çok şey değil. Diğer türlü isteyen yorum yapanlara ilk 5 kişiye diyelim. 5 kişiye bundan yapıp hediye edeceğim. Başka videolarda başka şekilde kodlar koyarak yarışmalar düzenleyerek diyelim yorum yapanlara veya işte yarışma video sırasında soru soracağım, onlara cevap verenlere farklı hediyelerim olacak. Özellikle çiftçilik ve hayvan kanalı olduğu için, tarım ve hayvan kanalı olduğu için zaten hayvansal ilaç olsun veya başka bir bilgi olsun veya ziyaretler olsun, gönüllü ve bedava ilaçlar da vereceğiz gerekirse diyoruz hediye olarak. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Takip edin. Böyle güzel şeyler sizin için de yapıp paylaşacağıma emin olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzun başında ya başlamamalı ya da bitirmeli demiştik. Şimdi biz videoyu kapattıktan sonra vereceğimiz 5 kişinin magnetlerini yapıp kenar koyacağız. Yorumlara istediğini belirten, yazı yazan, notu düşenlere ilk 5 kişiye vereceğiz dedik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.